Sultanım, sultanım emrettiğiniz üzere Vize ve Silivri'deki çiftlikleriniz satıldı, nakit para hazır.
Ala, derhal Signora Portia'ya haber gönder. Gelsin. Bir an evvel borcu ödeyip teminat elinden alalım.
Haber verdim sultanım, gelecek. Sultanım bir husus daha var. Hünkârımız Edirne'ye varmışlar. On güne kalmaz merasimle payitahta gelirler inşallah.
Şükürler olsun. Hünkârımızı karşılamak üzere hazırlıklar başlasın.
Emredersin sultan.
Hünkârımız Edirne'ye geldi. Sen hala parayla, çiftlikle uğraşıyorsun.
Hatice, biraz sabırlı ol. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Hürrem bizden değil. Hünkârımızdan bulacak belasını.
Boş hayaller kurma. Hünkârımız üç kıtada cihanı yönetiyor olabilir. Ancak bir kadını, Hürrem'i yönetemiyor. Ne yapar eder yine kurtarır kendini. Hatta onu itham ettiğin için sen suçlu olursun.
Ben her şeyi düşündüm. Sen merak etme.
Signora Portia, hoş geldiniz. Gelin şöyle yaklaşın. Altınlarınız hazır. Hemen alıp gidebilirsiniz. Size vermiş olduğum evrağı da Sümbül Ağa'ya teslim edersiniz.
Sultanım bir hata oldu herhalde.
Ne hatası sinyora?
E, evrak bende değil. Zira ben size gönderdim.
Ne diyorsun sen hatun? Bize bir şey gelmedi.
Ama nasıl olur? Sizinle görüştükten bir hafta on gün sonra bir ağa ve kalfa geldi. Bana sizin gönderdiğinizi söylediler.
Ben göndermişim öyle mi?
Evet, ben de çok şaşırdım. Bu kadar çabuk beklemiyordum. Para verdiler bana. Borcu kapattılar. Ben de parayı alınca evrağı kendilerine teslim ettim.
Destur! Haseki Hürrem Sultan Hazretleri!
Hürrem,
Sultanım, sizde bana ait bir şey varmış. İnşallah onu bana geri vermek üzere almışsınızdır.
neden bahsediyorsun anlayamadım.
Sultanım, oyun oynamayı bırakın. Borcumu sizin ödediğinizi biliyorum.
Sen koskoca bir cihan padişahının zevcesi ol ve gidip Venedikli bir hatundan borç al. Sonra da utanmadan, sıkılmadan gelip bana bunun hesabını sor.
Sultanım, bu benim borcum. Parası da hazır, kendi cebimden karşıladım. Hem o kadın bir tüccar sadece. Siyasetle bir alakası yok.
Öyle mi? Keşke bir tahkikat yaptırsaydın Hürrem. Zira borç aldığın hatun Venedik Doju Andrea Gritti'nin ailesindenmiş. Kim bunlar biliyorsun değil mi? Düşmanlarımız.
Sultanım, paranızı getirdim. O evrağı bana verin.
Üzgünüm Hürrem. Ama geç kaldın. Hünkârımız bir iki gün içinde payitahtta olur. Gelir gelmez kendilerine vaziyeti izah edeceğim. Zira hanedanın itibarını nasıl ayaklar altına aldığını bilmek isteyecektir.
O evrak mühim, muhakkak Şah Sultan'ın elinden almamız lazım. Zira başka türlü ispat edemez.
Sultanım nasıl olacak? Şah Sultan gözü gibi bakar. Değil almak, saraydan içeri dahi giremeyiz.
Sen kimden yanasın Sümbül Ağa?
Vay sultanım, elbet sizden. Fakat vaziyet ortada. Naçizane tavsiyem, biz bundan sonrasına bakalım. Zira hünkârımız öğrenecek.
Fahriye Hatun, sen ne diyorsun? Bir şey yapabilir miyiz?
Sümbül Ağa'nın hakkı var sultanım. Oraya gidemeyiz. Ancak Şah Sultan'ı dışarı çıkarabilirsek mümkün olabilir.
Nasıl?
Ya evrağı verecek ya canını. Sizce hangisini tercih eder?
Ya olur mu hiç öyle şey? Koskoca sultana ne yaparız? Vallahi bu sefer hepimizi asarlar. Hak Muhammed hakkı için.
Bir iki günümüz var daha. Etraflıca düşünelim.
Fahriye Hatun ne oldu? Sen niye geldin?
Sultanım az evvel Gülfem Hatun'u gördüm. Afife Hatun'la konuşuyordu. Söylediğine göre kuşluk vakti yola çıkacakmış.
Ne yolu nereye gidiyormuş?
Edirne'ye sultanım. Şah Sultan'la birlikte gideceklermiş.
Allah kahretsin! Şah Sultan bu fırsatı kaçırmaz tabii. Allah bilir gidip orada neler anlatacak.
Bu bizim için de bir fırsat sultanım. Edirne'ye gidecekse evrağı yanında götürmeye mecbur.
Anlaşılan başka çaremiz yok. Haydi çabuk durma. Hemen Sümbül Ağa'ya haber ver. En güvendiği adamları toplasın. Şah Sultan Edirne'ye ulaşmayacak.
Emredersiniz sultanım.
Sultanım, bağışlayın fakat ben de Hatice Sultanımızla aynı düşünüyorum. Hünkârımız bugüne kadar Hürrem'in yaptığı hiçbir şeye inanmak istemedi. Buna da itibar etmeyecektir.
Buna inanacak Gülfem. İnanması için elimden ne geliyorsa yapacağım. Hürrem bir kere daha zafer kazanmamalı. Anlıyor musun? Bu onun ölüm fermanı. Bizzat kendim teslim edeceğim hünkârımıza.
Merak buyurmayınız sultanım. İşinin ehli adamları seçtim, mutlaka halledeceklerdir.
İnşallah Sümbül Ağa. Öbür türlüsünü düşünmek bile istemiyorum.
Ben asıl ondan sonrası için korkuyorum. Şah Sultanımız bunun peşini bırakmaz. Başına gelenleri hünkârımıza anlatacaklardır.
Anlatmaz. Zira akıllı olduğu kadar da gururlu bir hatun o.
Sen bizim kim olduğumuzu biliyor musun? Eğer bize dokunursanız kelleleriniz gider.
Durun, yapmayın. Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim.
Nerede söyle?
Ne nerede, ne dediğini anlamıyorum.
Evrak nerede?
Hürrem'in işi bu.
Sultanım! Yardım edin! Yardım edin!
Konuşsana hatun. Yoksa acımam, keserim gırtlağını.
Bunu yapamazsın. Böyle bir emir aldığını sanmam. Hayır! Sakın! Sakın!
Evrak nerede?
Yalvarırım bırak ne olur.
Sakın bir şey yapma. Bırak hatunu. Tamam.
Neden hala haber yok? Bu kadar uzun sürmemeliydi. Kesin bir aksilik oldu. Yoksa alamadılar mı?
Sultanım telaş etmeyin. Biraz daha bekleyelim.
Git bak şunlara. Gene ellerine, yüzlerine bulaştırdılarsa hepsini kendi ellerimle boğarım.
Sultanım, müjdeler olsun. Sultanım. Seki Hürrem Sultan Hazretleri. Eyvahlar olsun.
Kendisine yardım etmek istedim hünkârım. Ancak Hürrem kabul etmedi. Vaziyeti öğrenince derhal borcu kapattım. Karşılığında da elinizdeki bu evrağı aldım. Hürrem'in mührünü görünce beynimden vurulmuşa döndüm. Nasıl böyle tedbirsiz davranabilir? Savaş halinde olduğumuz Venediklilere nasıl borç senedi verir?
Mevzu bahis olan hanedanımızın itibarı.
Size eşkıyalar saldırdı ve sen bunu Hürrem'in yaptırdığını mı söylüyorsun?
Başka kim olabilir ki? Hususi olarak bu evrağı sual ettiler. Gülfem şahit.
Doğrudur hünkârım. Zaten başka bir şey almadan çekip gittiler.
Sultanım.
Rakel Hatun ne cüretle bana oyun oynarsın? Hı?
Ben oyun filan oynamadım sultanım.
Rakel Hatun, daha fazla yalan söyleme bana! Belli ki Şah Sultan seni satın almış. En başından beri beni tuzağa sen çektin. Paraların çalınması. Sonra bu hatunu tavsiye etmen.
Sultanım ben...
Eğer buradan sağ çıkmak istiyorsan bana doğruyu söyle. Şah Sultan'a hizmet ediyorsun, öyle değil mi?
Yemin ederim ben bir şey yapmadım sultanım. Ama...
Ama ne hatun? Söyle!
Signora Portia, Şah Sultan onu tehdit etmiş. Çok korkmuştu. Bana ne yapacağını sordu. Ben de sizin yanınıza gelmesini söyledim. Hürrem Sultan seni koruyacaktır dedim.
Rakel Hatun bunu şimdi mi söylüyorsun?
Ama ben zaten geldiğini düşünüyordum sultanım. Belli ki Şah Sultan'ı tercih etmiş.
Sümbül Ağa, o hatunu bana bulun. Her ne deliğe saklandıysa bulup çıkarın. İkisi de Şah Sultan'ın aleyhinde şahitlik edecekler.
Söyleyeceğim başka bir şey yoksa çekilebilirsin. Sen de Gülfem.
Hepsi bu kadar hünkârım. Bağışlayın. Bunları anlatıp sizi üzmek istemezdim. Fakat hakikati bilmeniz lazımdı.
Hünkârım, en güvendiğim adamları yolladım. Civarda tahkikat yapıp eşkıyanın izini sürecekler.
Malkoçoğlu derhal payitahta git. Hürrem Sultan'ı al ve buraya benim yanıma getir.
Emredersiniz hünkârım.
Hünkârım.
Sultan.
Ne yaptınız Sümbül? O Venedikli hatunu buldunuz mu?
Maalesef sultanım yer yarıldı içine girdi sanki.
Belli ki Şah Sultan'la işbirliği etmiş. Onun mutlaka bulunması lazım Sümbül. Bizden evvel hiç kimse ulaşmayacak ona.
Merak buyurmayınız sultanım, düzgün ağa her yerde arıyor. Bilhassa limanlar tutuldu. Elbet bulacağız inşallah.
Göreceğiz. Şimdi beni yalnız bırak. Düşünmem lazım. Ne kıvranıyorsun sen?
Bali Bey geldiler. Sizi bekliyorlar.
Sultanım.
Malkoçoğlu hoş geldin. Mühim olduğunu söylemişsin. Hünkârımız ve şehzadelerim afiyettedir inşallah.
Saatleri yerinde sultanım. Sultanım, sizi Edirne'ye götürmek üzere emir aldım.
Ne demek bu?
Bir malumatım yok sultanım. Hünkârımız derhal sizi görmek istediler.
Madem öyle ben hazırlanayım.
Destur Mihrimah Sultan Hazretleri.
Sultanım.
Malkoçoğlu, döndün demek.
Döndüm sultanım. Afiyettesinizdir inşallah.
Hakikaten nasıl olduğumu merak ediyor musun? Yoksa bu sual nezaketen mi? Aylardır aklına bile gelmedim, öyle değil mi? Oysa benim seni düşünmediğim tek bir gecem bile geçmedi. Tabii bu senin umurunda bile değil.
Sultanım, emin olun ne yaşadığınız, neler hissettiğiniz benim için hayli mühim ve kıymetlidir. Sizi üzmek istemezdim.
Sultanım.
Mihrimah sen Bayezid'le önden gideceksin. Biz de Cihangir'le arkanızdan geleceğiz.
Sultanım bağışlayın. Fakat hünkârımız yalnızca sizin teşrifinizi buyurdular.
Neden biz gelmiyoruz?
Mihrimah sen kardeşlerini alıp saraya dön. Afife Hatun, haremde evlatlarım da sana emanet.
Aklınız kalmasın sultanım. Bize alakadar olacağım.
Sümbül.
Sultanım.
Sümbül sen burada kal. Evvela neler olduğunu öğreneyim. Sonra bir hal çaresine bakarız.
Emrinize amadeyim sultanım.
Sultanım, bir an evvel çıkmamız lazım.
Sultanım.
Mihrimah kardeşlerinin yanından ayrılma. Ben hünkârımızla birlikte döneceğim.